Merhaba arkadaşlar, Leaflook 105'ten ben Akın. Bugün sizlerle vlog çekeceğim. Bu YouTube adımı neden değiştirdiğim ile bir vlog olacak. YouTube adım normalde Akın Minecraft'ta idi. Neden değiştirdim? Çünkü Minecraft sitesi olacaktı kesin. Adı üstüne Akın Minecraft'a koymuştum. Altını çizerek söylüyorum Minecraft. O yüzden kesin Minecraft videoları çekmek zorunda kalmıştım. Minecraft videoları çektiğimde kesin Minecraft sitesi olacaktı. Bu dünyada Minecraft'ı sevmeyenler de var, sevenler de var. O yüzden ben tek sevdiğim oyun Minecraft değil, GTA serisi çekeceğim. Vice City'nin telefonda mobil olarak alıp videosunu çekmeye planlıyorum. O yüzden Leaflook 105 koydum. Leaflook 105 koymamın sebebi dediğim gibi Minecraft, tek Minecraft oynamamamın sebebi. Bir de Leaflook 35 adlı bir kanal var. Doğukan adı Doğukan abi. Çok seviyorum onun videolarını, o yüzden ondan bir alıntı yaparak Leaflook koydum. O 35'ti, ben de 105 yapayım dedim. 105 de güzel oldu yani. Farkındaysanız facecam çekiyorum videomu. Diğer facecam nasıl çekilir videomda görenler biliyordur. Nasıl çekeceğimi biliyordur. Nasıl çekeceğini daha doğrusu. Bu aralar video gelmeyebilir. Çünkü okullar açıldı. Bir de ben akşam 7.30'a çıktığım için ters geliyor video günlerime, programıma. O yüzden arkadaşlar cumartesi gününe kadar video gelemeyebilir. O yüzden sizlerle özür diliyorum. Bu kadar diyeceğim şeyler arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.